Adım Sinan, elli bir yaşındayım. Lise terkim. Meslek olarak önceden tezgahtardım. Ee, yabancı dilim Almanca. Ama maalesef bu pandemi yüzünden Almanlar da gelmeyince işsizim ve dışarıda yaşıyorum. Caddeye düştük. Aylık kazancım dört bin liradı. Civarı dört bin civarıydı. Ama bir seneden beri çalışmadığım için şu an hiçbir şey kazanmıyorum. Ben bir buçuk seneden beri evsizim. Ben bu hale nasıl geldim? İsterseniz baştan anlatayım. Tam baştan bir buçuk yıl öncesini. Yabancı bir bayanla beraberdim beş yıldan beri ve Antalya'da yaşıyordum. Ee, kiralık bir evimiz vardı, orada oturuyorduk. Ve bu pandemi gelmeden önce o zamana kadar zaten çalışıyordum. Ee, ilişkimiz şeye gitmeye başladı, kötü gitmeye başladı. Derken kendisi yurt dışına çıktı ve beni evin evden çıkmamı istediler. İşte ben de bu kışın evden çıktım ve yollara düştüm. Tam Mart'ta işe başlayayım derken maalesef pandemi çıktı. Kendimi iki ay pansiyona kilitledim mecburen. Dışarı çıkma yasağı olduğundan dolayı. Rahatladıktan sonra bir arkadaşım var Çorlu'da. Beni çağırdı ve ben otobüse atlayıp ta Çorlu'ya gittim. O da evsizdi, bir küçük evi vardı. Onun yanında beraber kalmaya başladık. Günlük işlere giderdik. O hamallık yapıyordu. Ben de ona yardım ederdim. İşte günlük elli lira yövmiye verirlerdi. Demircilik yaptık, kaynakçılık yaptık falan derken geldi Ağustos. Dediler ki pandemi yavaş yavaş rahatladı. Bitecek. İşte turistlere açıldı Türkiye. Güzel bir iş bulmak için gene yola çıktım. İlk geldiğim yer Fethiye'di. Orada iş aradım, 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 sokaklarda yattım. Derken orada bir iş bulamadım. Dedim en güzeli gene Antalya tarafı. Orada daha çok turist vardır düşünerek. Oradan çıktım Antalya'ya. Bir şey yok. Bana göre bir iş yok. Bir de yaş gelmiş. elli yaşını geçmişim. İş soruyoruz. E, sizi şey alıyoruz diyor. Size haber vereceğiz falan. Haber gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Öyle işte gene pansiyonlarda, dışarılarda falan yata yata. Dedim böyle olmayacak. En iyisi ben dedim seyyar satıcılık yapayım kafama göre. Aldım yirmi tane çakmak bir arkadaştan. Çakmak, filtre, sigara kağıdı, tütün gibi şeyler böyle ıvır zıvır. Koydum ayak, ayakkabı kutusunun içine. Çıktım yollara. Başladım Antalya'dan yürüye yürüye geldim Lara'ya. Lara'da çakmak satıyorum. İşte onları satıyorum. Ufak tefek harçlık yapıyorum. Kundu, kundu derken Belek, Belek derken ta Side'ye geldim. Bu sefer de şansımıza ya zabıtalar geldi. Dediler ne yapıyorsun burada? Dedim işte çakmak satıyorum. yirmi tane çakmak var kutunun içinde. Bir şey değil zaten.
Dediler yasak. Seyyar satıcılar giriyor. Olur mu dedim, ben ne yapacağım, dışarıda kalıyorum falan. Ancak işte bununla geçiniyorum. Yok, dinlemezler. Kalktılar, jandarmayı çağırdılar bu sefer. Onlar da geldi işte acı hırpaladılar, böyle şey yaptılar. Çakmaklarımı elimden aldılar. Bir de güzelce bir ceza yazdılar, yüz doksan iki lira. Ben diyorum ne yapayım, ne edeyim diyorum zabıtaya, belediyeye. Git kaymakamlığa, oraya buraya git, müracaat et falan. Herkes bir yere yolluyor beni. Attım kendimi Alanya'ya. Geldik limana, Alanya limanına. Eskiden tanıdığım için gençtim, buralarda geçti. Buralarda iş arıyorum işte. Gündüzleri iş arıyorum. Akşamları da kendi kendime şişe topluyorum, kutu topluyorum, hırda hurda falan topluyorum. Öyle geçiniyorum işte. Maalesef böyle işte. E nerede kalıyorum? Bazen dışarıda kalıyorum. İşte havalar soğumaya başladığı için kendime bir kuytu bir yer yaptım. Karanlık bir yer. Şimdi oraya işte kendimi geceleri oraya atıyorum kimse görmeden. Orada yatıyorum. Kalkıyorum. Burası da benim işte kuytu yerim. Kaldığım yer şu an. Şişelerimi sakladığım yer. Bisikletimi sakladığım yer. Evet. Ses geliyor mu? Duyuyor inşallah. Evet, buralarda işte kuytularım, sakladığım yerler. Buralarda kalıyorum. İnşallah geçici olacak bir gün. Tuvalet ihtiyacımı ve duşumu, duşu şimdiye kadar dışarıda yapıyordum. Halk plajı var, orada duş vardı. O duşta yapıyordum ama artık soğumaya başladı. Bilmiyorum artık nerede yapacağım bilmiyorum. Ve tuvalet ihtiyacımı camiye gidiyorum. Bazı açık camiler var. İşte kafelere gidiyorum belli etmeden. Burger King'e giriyorum, McDonald's'a giriyorum. Onların tuvaletlerini kullanıyorum belli etmeden. <laughs> Bana kızmasınlar. Ben kesinlikle dilenmem. Kimseden de e, sinyalcılık da yapmam. Öyle bir lira, iki lira, beş lira. Kimseden para istemem. Gerçekten sadece şişe toplayarak, herkes beni burada görür ve tanır. Şişe toplayarak, hurda toplayarak işte ancak onu yapıyorum. Bazen bir şeyler arkadaşlar bir şeyler ısmarlıyor, iyi insanlar. Böyle işte. Ya genellikle işte buraya geliyorum. Sabahları kahvaltımı yapıyorum burada, çayımı içiyorum. Sağ olsun Hüseyin dayı var burada. Allah razı olsun.
Ağam ne yapalım, elimizden gelen neyse.
İhtiyacım olduğu zaman, evet ihtiyacımız olduğu zaman bana hep yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Kendisi elbise veriyor, yemek veriyor, çay veriyor işte. Çok şükür. En azından bir tane dostumuz var. Sağ olun.
Eyvallah ağam, eyvallah.
Hüseyin dayımız. Zaten garibanların babası kendisi. Herkes geliyor. Benden hariç herkes zaten burada hep.
Var, bayağı bir gelenimiz var ya.
Evet, evet. En sevilen mekanlardan birisi.
Sinan abim gerçekten de düzgün ve kibar bir insandır. Ben de gerçekten kendini takdir ettim yani. Buraya gelip de yani gerçekten yani böyle bir mağduratını buyurduğunda ben zaten kendine karşılık vermedim. Tamam dedim, sıkıntı yapmadım yani.
Evet sağ olsun. E, çabalıyorum işte, ayağa kalkınmaya uğraşıyorum işte.
Yani tabii tabii.
İnşallah başaracağım yani, böyle güzel insanlarla yani başaracağım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
İnşallah.
E, dilenciler hakkında güzel bir şey düşünmüyorum. Çünkü ben dilenmediğim için yani gururuma yediremiyorum zaten öyle bir şeyi. Ben kesinlikle uyuşturucu falan kullanmam. Gençliğimde de kullanmadım. Ama gençliğimde yurt dışında o zamanlar bize biraya alıştırdılar. Bira içerim, birayı severim. Onu da bulduğum zaman zaten param yok zaten. İşte ısmarladıkları zaman biramı içerim. Şu an bir milyon T L param olsa inanın bana ilk yapacağım şey kesinlikle bir ev alacağım. Benim gibilere de yardım ederim, kesinlikle ederim. Çünkü ben bunu yaşadığım için, bildiğim için dışarısını. Bu en büyük, büyük dileğim mesela bu kışın pansiyonuna geçirmek, temiz bir yerde, televizyonlu, ne bileyim bir banyolu, şu kışı geçirip bir dahaki seneye işte turizm daha iyi giderse işlemi düzelteceğim inşallah, iş bulup. Sokaklarda yaşadığım olaylar aslında sakinleşmiş Alanya, eskisi gibi değil, gençliğimdeki gibi değil. İyi insanlar görüyorum. Zaten her şeyden uzak duruyorum. Tek tabanca takılıyorum. Yani kavga da olsa yolumu değiştiriyorum. Kendi yolumda gitmeye uğraşıyorum. Düzgün şekilde. İyi insanlar denk geliyor. Bakın mesela bu kaza birisi verdi bana. Geçen gün abi üşürsün diye üstüme verdi. Giydim. Güzel insanlar var. Sağlam arkadaşlarım pek yok benim. Bir iki tane var. Gerçekten birisi de işte zaten Çorlu'dadı. Allah razı olsun. Ünal ismi. Bir o bana yardımcı olabildi. Genellikle öbür arkadaşlarım normal arkadaşım. Böyle çok sırt sırta vereceğim arkadaş değil. Herkesin ailesi var. Geçim derdinde. Yani herkes kendi derdinde. Kimseye de zaten ne diyeyim bulaşmak istemiyorum. İnsanlara buradan arkadaşlar gerçekten kimin ne olacağı belli olmaz. Bak yurt dışında yaşadım, geldim, buralarda yaşadım, güzel yaşadım. Yabancı dilim var. Ama işte hiç belli olmuyor kimin ne olacağı. Onun için insanları, dışarıda yaşayan insanları hor görmeyin. İyi insanlar var aralarında. Onları kalkındırma uğraşın. Ben bir gün kalkınırsam ben aynısını yapacağım çünkü. Hor görmeyin. Yardımcı olabiliyorsanız yardımcı olun bari insanlara. Dışarıda kalan insanlara.
Ben de bu kışı atlatacağım. Ben de kendimi inşallah kurtaracağım böyle. En büyük pişmanlığım altın bilezik olmaması. Yani bir mesleğim olmaması. Sadece yabancı dille maalesef olmuyormuş. Bir yerde tıkanıyor gördüğünüz gibi. Ama meslek olsa da en azından mesleğimizi çalışır, ekmeğimizi kazanırdık.